Evvel evvel zaman önde, yıllar önde bir prenses yaşarmış. O küçük prensesin adı Rapunzel'miş.
Ay şuradan da kendime böyle hop onu alayım, hop şunu alayım, şunu, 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 şunu ve şunu. Ay bakayım Rapunzel ne yapıyor? Şöyle bir güzel bakayım ona. Rapunzel! Rapunzel!
Efendim anneciğim.
Neredesin kızım? Bütün gün sana orada kalmaktan yorulmadın mı? Bana bak, kaçmayı falan planlamıyorsun değil mi Rapunzel?
Hayır anneciğim, ben böyle mutluyum.
Tamam bak, eğer bu evden biraz bile şu camından bakarsan, azıcık bile bakarsan seni var ya seni Rapunzel, bu var ya var ya kötü davranmak istemiyorum ama var ya seni gerçekten yok ederim, anladın mı Rapunzel?
Anne neden ben dışarı çıkamıyorum?
Çünkü senin böyle sen uygun değilsin dışarıya. Senin zaten böyle maşallah o kadar saçın var ki ben bu saçları sağ sende kullanacağım, kullanacağım. Hey, orada bir kuyruk mu gördüm ben?
Dışarı, bir şey diyeceğim, dışarı tehlikeli mi dedim bana?
Evet, dışarılar çok tehlikeli.
İnsanlar nasıl bir şey?
Ya insanlar böyle sen anlamazsın böyle senin gibiler ama böyle saçma tipliler yani böyle saçmalar, anlar mısın?
Anneciğim beni dışarı gönderme, çok korkuyorum.
Evet aynen, dışarıya çıkma, çok korkunç bir yer değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Bak ben gidiyorum. Bak zaten dışarıyla ilgili sen de korkuyorsun. Aa bu da ne böyle, tövbe. Neyse tamam eğer...
Böbektir anneciğim, böbek.
Evet evet böcek. Eğer bir daha böyle şey yaparsan yapma, tamam mı? Neyse hadi ben gidiyorum. <laughs>
Gidiyorum. Zaten iyiymişim dostum. He he çok iyiyim. He he. He. Ah sevgili dostum, bir gün bu bir gün buralardan kaçacağım. <clears throat>
Rapunzel!
Uzun yıllar önce bura, buralarda birisi kaçırılmıştı. Kralın oğlu. Kralın kızı kaçırılmıştı. Rapunzel!
Hı? Bir işi bana mı sesleniyor? Sen de kimsin? Hey sen de kimsin?
Rapunzel, bana saçlarını uzat.
Dur, bu annemin sesine benziyor. Tamam anne.
Ha? Rapunzel saçlarını mı kullanıyor? Niye her yer böyle sapsarı oldu böyle? <laughs>
Ah, çıkayım şuradan da.
Hey sen de kimsin? Hey sen de kimsin? Bu benim şahanem, ne yap? Aa.
Ya bırak beni be. Ya benden ne istiyorsun be?
Annemin araba bahsettikleri doğru mu? Dişlerini at, çabuk ağzını at.
Açtım ha.
Sen sen,
Aa. Ben neyim çocuklar? Allah!
sen de kimsin böyle? Aa, bu da kim?
Asıl asıl daha deminki iğrenç yaratık neydi?
<laughs> O bir kere ilan bir yaratık değil. Öf, dur bir sakin ol bunlar. Ee, ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Nerede benim?
Efendim? He, haklısın. Evet, annemi gönderdim buradan. Tamam tamam sakin. Şimdi seni bu dolaba saklayacağım. Gel benimle.
Ay buralarda bir insan sesi duydum. Ha Rapunzel kızım, bir şey yok değil mi?
Yok anneciğim, şey ben ee, yok anneciğim, insan kişi benim ya, benden gelmişti.
Hayır.
Şey anne, ben boya yapmak istiyorum da halıma.
Aa.
Bana boya alınmışım kasabadan.
Hayır almam. Ve aynı zamanda sen demin niye gücünü kullandın gördüm. Evi her yerini sapsarı saçlarınla kapladın.
Bu kadın ona çok kötü davranıyor ya.
Şey biraz oyun şey biraz oyun sadece biraz şey istemiştim, oyun oynamak.
Bu kurbağa da ne? Ay bu, bu pis şey de ne böyle? Nereden buldun bunu? Git. Allah Allah.
Anneciğim, anneciğim lütfen bana boya alırmışsın ne olur.
Hayır. Ve aynı zamanlarda buralarda bir insan var gördüm. Bir şartla boya almaya gidebilirsin. Hı.
Neden anne? Neydi anneciğim?
Saçlarını taramalıyım.
Tamam anneciğim.
Bekle. Hı? Bak saçın böyle daha güzel oluyor.
Dur.
Hı, şunu da şöyle. Bak beğendin mi yeni saçını kızım?
Aynı oldu anneciğim.
Evet aynı oldu ama bak ne güzel böyle bana da güzel şeyler kazandırdığın için teşekkürler.
Anlamadım.
Ha, hiç hiç kızım.
Ee, neyse anneciğim, artık sen boya almaya gidersin değil mi? Hadi anne hadi.
Evet ben boya almaya giderim.
Hadi sen beni hiç merak etme. Hadi senin saçımı uzatıp indireyim seni aşağı.
Tamam tamam hadi gel. <laughs> İndir beni buradan, zaten oraya kadar gidecek halim yok. Ben gidiyorum Rapunzel.
Tamam anneciğim, dikkatli ol. Hadi bay.
Bye.
Senin gerçek amacın ne?
Ya bak.
Of.
Gel dışarı çıkalım ya.
Ne? Hayır, ben dışarıya adımımı bile atmadım bugüne kadar.
Ama lütfen yani dışarı çıkarsak sen bir şey göstermeliyim.
Tamam ama bana yardım etmelisin.
Tamam edeceğim.
Ne oldu? Bir dakika. Ne oldu sevgili kertenkelem?
Bu ad senin gözü hiç tutmamış. Dışı orada kalsın hadi.
Hadi gelsene ya artık.
Tamam geliyorum. İlk defa hayatımda dışarı çıkacağım. Çıktım. Burası dışarı. Ama ben az şüpheyi bilmiyorum ki ayda <coughs> ayda kertenkelemi de unutamam.
Tamam. Tamam hadi gel, alışırsın. Kolay. Takip et beni.
Şey bu atı nasıl durdurdum acaba?
Hayır olamaz, Rapunzel kaçmış. Ah, ben biliyordum, eve biri girdiğini biliyordum.